Tahtacılar, müjde, Akçaeniş Mahallesi Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkan aday adayım. Ben size çok imkan veriyorum. Bir, Cemevi Akçaeniş Mahallesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne Gençlik Kollarına vermeli.
Sevgide sevgide güllerde sevgilim aman, sevdası bal olur bal olur.
Sayın taklitçiler, ben biliyorum. Sizin döneceğinizi Samara'da biliyorum.
Haydi seni seven de sevgilim aman, oğlan da del olur del olur.
Sayın canlar, Alevilik sizin için iyi olacak. Sayın taklitçiler,
Haydi seni seven de sevgilim aman, oğlan da del olur del olur.
sizin Aleviniz, tahtacınız iyi olacak. Akçaeniş Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkan aday adayım. Ben tüm cemelerine sahip çıkıyorum. Cemeve ötare sayılmadan bize rahat yok. Gelin, oy verin, ıslıklarınız, ılıklarınız olsun. Akçaeniş Mahallesi Gençlik Kolları Başkan aday adayım. Size hizmet vermek için yola çıktım.
Sevgilim güzele güzele sevgilim aman, var yazmasın yazmasın.
Akçaeniş Mahallesi Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkan aday adayım.
Düğün var değil de sevgilim aman.